Of Kerem, bir işi de bensiz halletme kardeşim. Hiçbir işi bensiz halledemiyorsun ya. Allah Allah, şu işe bakar mısınız? He? O da ne? Bu bir mezar mı? Şehrin ortasında bu mezarın ne işi var? Saçmalık, tamam mı? Ben böyle şeylerden korkmam. Hiç de tırsmam yani. Evet, hiçbir böyle bir mezar beni korkutamaz. Yalan bunların hepsi, oyun.
Sen şimdi görürsün oyunu.
Neymiş mezarmış, yok daha neler. Eminim ki biri benimle dalga geçiyor. Evet, buna eminim. <laughs> Hayır olamaz, imdat anneciğim. Kerem, Kerem bunu görmen lazım.
Cemal abi neredesin ya? Sabahtan beri seni bekliyorum, geleceğim geleceğim dedim, bir türlü gelmedin.
Abi ablalay, bugün var ya herkesi korkutacağız. Merak etmeyin, üstümdeki sadece bir kostüm. Endişelenecek bir şey yok. Bugün çok eğleneceğiz, bu yüzden sakın videoyu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizce kimleri korkutmayın, bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Kemal abi, Kerem komser, Fakir dede, Zengin dede, Miray yenge, Ayda, yani babam, Rüzgar amca, hangilerini korkutayım bunları yorumlara yazın. Tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çabuk videoyu beğenin beğenin ve abone olmayanlar da hemen abone olsun, böylelikle daha korkunç olacağız. Acele edin, hadi bakayım süreniz doyuyor. İşte böyle. Bizden bir kalbi hak ettiniz abi ablalar.
Kerem niye anlamıyorsun? Söylüyorum sana. Bir tane mezar var şurada. İlk önce önemsemedim. Ondan sonra içinden Ali çıktı. Ve hatta yarısı iskelet yarısı normal insandı.
Ya Kemal abi yanıma gelmeyeceksin, uydurduğun bahanelere bakar mısın ya? Gelmek istemiyorsan gelmeyeceğim de kardeşim, ne uğraştırıyorsun beni?
Ya sen ne diyorsun, benim aklım gitti diyorum. Gel lan göstereceğim sana mezarı. Mezarı görünce her şeyi anlayacaksın Kerem. Lütfen bak beni takip et kardeşim. Gel tam olarak şurada. Görüyor musun bak tam olarak şurada, gördün mü mezarı? Ha? Lan mezar tam buradaydı.
İnanamıyorum sana abi, inanamıyorum gerçekten, bir de yalan söylüyorsun ha.
Kerem lütfen beni dinle, buradaydı diyorum mezar.
Seni dinlemiyorum, ben gidiyorum abicim.
Kerem dur, nereye gidiyorsun? Hayır, beni dinlemen gerekiyor. <laughs> Olamaz. Yoksa ben kafayı mı yiyorum? Tabii ya, ben galiba delirmeye başladım arkadaşlar. Çok özür dilerim. <laughs> Hastaneye yatsam iyi olacak. <laughs> Çok korkuyorum.
Heh, bunu gördünüz mü? Bu daha başlangıç abi ablalar. Daha neler neler yapacağız. Göreceksiniz var ya, aklınızı ayıracağım hepinizin oğlum.
Fakir! Fakir hadi saat kaç oldu, yemek hazır, sana sesleniyorum fakir. Of tamam Miray ya, geldim geldim, patlama geldim. Bak ya hala geldim geldim diyor, bir türlü gelemedi arkadaş ya. Bakayım sofrada eksik falan var mı? Tamam, tavuğumuz hazır, meyvemiz hazır, pasta var, ekmeğimiz var. Heh, mikrodalgaya yemek koymuştum, onu da alayım en iyisi. Fakir Bey gelene kadar soğuyacaktı tabii, öyle değil mi? Evet. Bu Ne böyle? <laughs> İmdat, yardım edin.
Miray olamaz arkadaşlar, bu Miray'ın sesi, bir an önce bakmalıyız ona. Olamaz, yine ne oluyor, yine ne oluyor? Miray gittim, merak etme, iyi misin? Neler oluyor Miray? Ha? Miray neler oluyor, İyi misin Miray? Sana diyorum. Çok korkuyorum. Neyden korkuyorsun anlat bana. Elin niye kalkık böyle, ne yapıyorsun sen? Miray nereye gösteriyorsun? Korkutmaya başladın beni. Olamaz, şuraya bir bakayım. Ha? Bir şey yok burada. Miray hastaneye gitmek ister misin? Neler oluyor? Miray bak, gösterdiğin yerde hiçbir şey yok, görüyor musun? Hiçbir şey yok burada. Sakin olmalısın lütfen, bak sakin olmalısın. Ha? Bu da ne? Ali? Ali bu sen misin? Ne yapıyorsun Miray'ın arkasında? Ali değil o. Miray ne diyorsun? Ali işte ya. Kesin sana şaka falan yapıyor. Ali çık çabuk oradan. Sana diyorum bak, bu yaptığın çok kötü çünkü, görüyor musun Miray babaannen çok kötü korkmuş. Hı, Ali bu ne böyle? Miray kaç. İmdat, torunum hortlağa dönüştü, imdat.
Fakir beni de bekle.
Oha abi <laughs> ablalar bunu gördünüz mü? Fakir dedem neredeyse altına yapıyordu. Bu gerçekten çok komikti. Akıl yayı gitti resmen ya. Ama siz daha duyun, daha öyle bir planlayım var ki. Bütün şehrin var ya altını üstüne getireceğiz oğlum. Bunlar gerçekten çok eğlenceli ya. Hadi bakayım, birkaç tane planlayım daha var. Onları da hemen yayına getireyim çabuk. İşte Aslı, abimi de yardım için çağırdım ama olanları görüyorsun. Bana saçma saçma bahaneler uyduruyor. Yok iskeletmiş de, yok mezarmış da, bilmem neymiş de. Ulan söylesene gelemeyeceğim, gelmek istemiyorum diye.
Kerem sakin ol ya. Kemal abi niye böyle bir yalan söylesin?
Yoksa sen de ona inanıyor musun?
Yani bugüne kadar başımıza bir sürü tuhaf olay geldi. Bu da doğru olabilir.
Ya saçmalama Aslı, saçmalama ya, Allah Allah. Hiç aklın alıyor mu senin? Yok Ali'nin yarısı iskeletmiş de yarısı normal insanmış da çok korkunçmuş da. Allah Allah. Bizim çocuklarımızı da görüyorsun. Hiç böyle bir şey gördün mü?
Kerem bir şey demiyorum. Sadece Kemal abini dinle diyorum.
Bak yine başladı ya. Şu fotoğraflarımızı görmüyor musun? Hepsi normal çocuk bizim çocuklarımızın. Şunlara bakar mısın? Ne kadar da tatlı işte. Ha, bu ne lan böyle?
Kerem, Kemal abin haklıymış.
Hayır, bu bir yalan olmalı. Şaka yapıyorlar, inanmıyorum. Bu kesin fakirin oyunu falan. İnanmıyorum, tamam mı? İnanmıyorum. Şenol anneciğim olamaz öyle. Anne yardım edin, imdat.
Kerem beni de bekle lütfen.
<laughs> Abi ablalar bunu gördünüz mü? Ödüğü koptu. Harika bir şeydi bu. Demek ki ama Kerem komiser işte böyle olur. Bu plan da işe yaradı. Duyun daha neler yapacağız, hiç merak etmeyin. Evet abi ablalar. Şehirde saatler geçmeye başlamıştı. Ve ben de çok eğlenerek herkesi tek tek korkutmaya devam ediyordum. Bu gerçekten çok eğlenceli bir hal almaya başlamıştı. Her dükkana, her eve tek tek giymeye başladım. Beni gördükçe herkes tabii ki de korkup tırsıp kaçıyordu. Bu çok eğlenceliydi.
Bu şehrin kıyayı oymaya hazırım.
Arkadaşlar saatlerdir şehirde geziyorum. Sokaklarda hiç kimse kalmamış. Dükkanlar bomboş. Herkes nereye gitti? Şehirde bir şeyler dönüyor ama hiçbir şey bilmiyorum. Siz bir şey biliyor musunuz? Şuna bakın, polis karakolunun kapısı da açık. Ama etrafta ne devriye gezen bir polis var ne de Kerem komser falan içeride. Şuna bakın, hiç kimse yok. Etraf bomboş. Herkes nereye kayboldu? Kerem komser iyi misiniz? Neredesiniz? En iyisi evlerine bakayım. Herkes şehri terk etti de benim mi haberim yok arkadaşlar? Fakir evde zaten yok. Miray da evde yok. Şu Kerem komiserin evine de bir bakayım en iyisi. Of Kerem komser, umarım buradasındır ya. Nereye kayboldunuz? Ben de tırsmaya başladım. Kerem komser, Kerem komser evde misin? Aslı polis, bebek polis, bebek asker neredesiniz? Of neler oluyor arkadaşlar burada, neler oluyor? Hiç kimseden ses seda yok, hiçbir şey yok, İnanamıyorum yani. Ha? O ses de ne?
Sesime gel zengin amca.
Bu Ali. Ali sen misin? Nereden geliyor bu ses? Ali burada mısın?
Buradayım.
Ha, lavabodan geliyor ses arkadaşlar, tırsmaya başladım. Ali orada mısın? Sıkıştın mı Ali? Ne işin var orada? Sana sesleniyorum. Ya anneciğim olamaz.
Buradayım.
Hayır, hayır anne, yardım edin imdat. Herkes nereye kayboldu şimdi anladım, olamaz, imdat yardım edin.
İşte bu kadar. Ben kazandım, ben kazandım oğlum. Zengin amcayla yediğimize göre sırada kimse kaymadı neredeyse abi ablalay. Ben kararımı verdim. Ben bu şehrin belediye başkanı olacağım. Yeni belediye başkanı ben olacağım. Ondan sonra hepsine gerçeği açıklayayım. Nasılsa belediye başkanı olduktan sonra bana hiçbir şey yapamazlar. Öyle değil mi? İyi ki aymışım bu kostümü. İyi ki aymışım.
Şey diyeceğim, burada güvende olduğumuza emin misiniz?
Evet fakir, burada güvendeyiz, merak etme.
Tamam da Kerem komser, o zaman bu iskelet zırh setinin burada ne işi var?
Bir şeyler dönüyor zengin amca ama hiçbir şey anlamadım.
Evet ben de anlamadım ama sessiz olun, bir süre burada bekleyeceğiz.
Dışarı çıkmak istemiyorum. Tekrardan o yarı iskelet yarı Ali ile karşılaşmak istemiyorum. Çok korkutucu.
Uhu, orada kimse var mı? Merhabalar, ben geldim. Nasılsınız?
Ali, ne yapıyorsun sen? Sana bir şey oldu diye çok korktuk. Bizi korkutan o muydu yoksa?
Bilmiyorum babacığım, kafam çok karışık.
Çabuk bize neler olduğunu anlat.
Bir şey olmadı ya, şu gördüğünüz yandaki benim kostümüm, bu kostümü giyerek sizi korkuttum.
Nasıl yani? Bunların hepsi bir şaka mıydı?
Evet, ilk başta şakaydı ama sonra karar verdim ki bu şehrin belediye başkanı olmalıyım. Bu yüzden sizi buraya hapsettim.
Biz de burada saklandığımızı sanıyoruz.
Ali oğlum, bu yaptığın çok ayıp, çok büyük ceza
Alacaksın. Tabii ya tabii, nasıl ayacakmışım bakayım, nasıl ayacakmışım, ben belediye başkanı olacağım. Evet, siz de orada kayacaksınız tamam. Yani ne oluyor ya, ne oyamaz.
Ne olacağım demiştin?
Yan kapıyı kilitlemeyi unutmuşum resmen.
Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Şey ben de bir şey yapmayacağım ya, ben sadece siz gelene kadar belediye binasını temizleyeyim demiştim Kemal abi gerçekten.
Ulan sen benim yüreğime indiriyordun. Yedim oğlum seni.
<laughs> Yok daha ne yersen yemezsin ya, sen tavuk falan ye daha güzel. Anneciğim ben kaçıyorum.
Gel ulan buraya.
Buna inanamıyorum ya Kerem komiser, neyse biz de eve gidelim artık. Bana bak fakir, torununuza sahip çıkın, iyi bir cezayı hak etti.
Bu sefer Kerem doğru söylüyor fakir.
Evet haklısınız, artık Ali çok olmaya başladı. Arkadaşlar sizce Ali'ye ne ceza verelim? Bugün resmen ödümüzü kopardı ya. Herkes fikrini yorumlara yazsın. Sizce de bir cezayı hak etmedi mi? Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın, güle güle görüşürüz.